Evet arkadaşlar, geçen programımızda da hedefle ilgili bir sunum yapılmıştı biliyorsunuz. E, Gene hedef arayışı içerisinde olan veya hedefi olup da bu hedefle nasıl bir yol izlenmesi gerektiğine dair gene böyle güzel bir video hazırlamayı düşündük. E, Bu seferki konuğumuz Işıl.
Merhabalar hocam.
Merhabalar Işıl'cığım. Işıl bize İngiltere yolculuğunu anlatacak ama tabii bu İngiltere yolculuğuna gitmeden önce hangi aşamaları geçti, geçerken nelere dikkat etti, bizlerden neler aldı, neler kazandı, neleri birleştirdi. Bence bunu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyip bir globalleşme, böyle bir dünya vatandaşı olma, ufkumuzu genişletmek açısından bence çok yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen lafı uzatmadan Işıl'a dönüyorum. Evet Işıl'cığım, başlayalım.
Merhabalar hocam. Ben Işıl Gürbüz, on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar canım.
Bu sene mezun oldum Oğuzhan Özkaya'dan. beşinci sınıftan beri Oğuzhan Özkaya'da okuyorum ve Oğuzhan Özkaya'nın artık işleyişini iyi kötü biliyorum. Ee, buralara gelmemde tabii ki Oğuzhan Özkaya'nın çok büyük katkıları oldu. Serüvenime nereden başladığımı açıklamak istiyorum hocam öncelikle.
Tabii ki.
Ben beşinci sınıfta ilk başladığım zaman Oğuzhan Özkaya'ya, e, Oğuzhan Hoca'nın bir konuşması olmuştu. Çok heyecanlıydım o gün. Nasıl olacak, ne olacak, işleyiş nasıl olacak şeklinde. Ve o gün Atatürk büstünün yanına gidip Oğuzhan Hoca, vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır demişti.
Çok güzel. Çok değerli bir söz.
E, o günden sonra gerçekten e, sekiz senelik Oğuzhan Özkaya serüvenimde gerçekten e, bunu göstermeye çalıştım ve yol buralara kadar geldi.
Mükemmel. Çok güzel. Gerçekten de çok anlamlı, çok değerli bir söz.
Evet.
Ee, ne, ne yaparsak yapalım işimizi iyi yapmamız vatanın sevgisinin bir göstergesi.
Evet.
Ee, ben şuna dikkat ettim. Bir önceki videoda izleyen arkadaşlarımız da belki bunu hissetmiştir. Arkadaşlarımızı yurt dışına yolluyoruz ve kaliteli güzel üniversitelere yolluyoruz. Ama e, şu anda şunu hissettirdi bana. Gerçekten bir önceki videoda da izlerseniz vatan millet Sakarya modundayız. Yani daha da güçlenerek oradan buraya gelme modundayız.
<laughs> Evet.
Bu gerçekten de onur verici. Çok e, mutlu olduğumuz anlardan biriydi. Onun için böldük.
Evet.
Devam edelim bakalım.
<laughs> Devam edeyim. Şöyle beşinci sınıftan beri Oğuzhan Özkaya'dayım. Biraz işleyişten baş, başlayayım, sürecin işleyişinden. Her ülke için işleyiş değişiyor. E, istediğiniz her ülke için, istediğiniz her meslek için de değişiyor. E, ben İngiltere'yi seçtim. E, İngiltere Üniversitelerinden, Bradford Üniversitesi'nden Kimya Mühendisliği Hazırlık Bölümünden burslu kabul aldım bu sene. Eylül'de de inşallah iki haftaya yolcuyum. Ee, şöyle işleyişten bahsedeyim. Sizden bir referans mektubu, niyet mektubu ve bir İngilizce sınav sonucu istiyorlar. Aynı şekilde diploma notunuz da önemli. Ee, başvururken her öğrencinin diploma notu bildiğiniz gibi iyi. Çünkü yurt dışında okumak isteyen herkes notlarını yüksek tutmak istiyor zaten. Size öne atan başka şeyler olması gerekiyor. Bunlardan birisi de katıldığınız kulüpler, yaptığınız aktiviteler. Oğuzhan Özkaya bu konuda inanılmaz bir, inanılmaz gelişmiş bir okul bana göre. Ve gerçekten niyet mektubumda yazdığım her şeyde bir rol oynuyor Oğuzhan Özkaya. Şöyle biraz örnek vereyim. Ee, ilk olarak Ramazan Hoca ile birlikte e, Avrupa turumuz olmuştu. dokuz ülke gezmiştik festival şeklinde, İspanya'da bir festivalle. Ve gerçekten on ikinci sınıfta acaba yurt dışı olsa mı dediğim zaman evet ben yurt dışını gezip gördüm. Ee, çok güzeldi, yapabilirim demiştim. Bana böyle bir ufuk açmıştı e, o gezi. Aynı şekilde Ege Atletik'te e, iki sene boyunca oynamış olmam da bunlara katkı. Niyet mektubumda bunları belirttikten sonra zaten e, okulda bakıyor. Evet, niyet mektubunda katıldığı şeyler var, notları yüksek. E, o zaman e, bir şekilde önüm açılıyor zaten. Ama Oğuzhan Özkaya'nın rolü çok büyük burada.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, daha önceden de bahsetmiştik. Burada Y K S gibi bir sınavdan ziyade kendimizi ne kadar geliştirdiğimiz ve bu gelişmeyle nasıl dünya vatandaşı olup entegre olacağımız çok önemli.
Hı hı.
Burada tabii bu gelişimi sağlayabilmek için bizim kulüplerimiz var, atölyelerimiz var.
Hı hı.
Ege Atletik gibi güzel, güçlü bir spor kulübümüz var. Yani bu e, sırf iş olsun diye değil de gerçekten gönül vereceğimiz e, birçok alan var.
Hı hı.
Havacılık var ki en çok sevdiklerimden arasında o var.
Evet. <laughs>
E, bunlar da tabii ki ne oluyor? E, hanemize hep bir artı olarak dönüyor. E, arkadaşımızın da belirttiği gibi yani orada e, yazılı notları da çok dikkate almıyorlar. Düşünün, herkesin, örnek veriyorum, yüz olduğunu varsayalım. E, bu yüz kişinin içerisinden e, beş kişi seçeceğiz. Neye göre seçeceğiz? İşte bu bahsettiğimiz kriterlere göre. E, bu konuda da e, yani burada mütevazi olmak değil de gerçeği söylemek adına gerçekten dolu dolu bir kurum. E, severek, isteyerek yapacağınız bir kulüp atölye seçimiyle hem e, dediğimiz gibi el becerilerini geliştirirken hem de bir üniversite kapısı açabilmek. O küçücük e, yaptığımız işler ileride karşımıza büyük olarak karşımıza çıkıyor. E, peki İngilizceyi nasıl geliştirdik?
İngilizcemi şöyle geliştirdim. Ben Y K S ile birlikte götürecektim. Ve başvururken on ikinci sınıfın başında böyle bir fikrim yoktu benim. Ee, nasıl başvuracağım, ne yapacağım sonradan belli oldu biraz açıkçası. İlk ben Türkiye'de okumak isteyen bir öğrenciydim. Yol beni buralara kadar getirdi açıkçası.
Evet.
İngilizcemi nasıl geliştirdim? Hem Y K S'ye hazırlanıp hem de e, I E L T S sınavına girmek gerçekten kolay bir süreç olmadı. E, ama tabii ki benim temelim çok iyiydi. Çünkü hem ortaokul hem de lise temelim gerçekten iyiydi. E, gerek ben bunlardan yararlanamadım ama benim çünkü on ikinci sınıfta belli oldu ama e, A P sistemi var okulumuzda ve gerçekten inanılmaz bir sistem. E, belli başlı sınav yerleri var okulda. E, ben I E L T S'e girecektim ve I E L T S sınavının belli başlı e, temel şeyleri var. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma gibi. E, ben sınava hazırlanırken evet benim bir temelim var dedim. Çünkü e, gerçekten ikisini bir arada götürebiliyordum. Temelim vardı.
Ortaokul ve lisede beni bu sınavlara hazırladıklarını sınava girince öğrendim. Ve sınavda gerçekten evet ben bu sınava hazırlanmışım deyip çok rahat bir şekilde bu süreci yönetebildim.
Evet.
E, o yüzden de iki türlü götürme şansım da oldu aynı şekilde. Çünkü öğretmenlerimiz çok güçlü. Özellikle İngilizce kadrosu inanılmaz güçlü bir okul. E, bu yüzden de gerçekten ikisini götürmek için hem bir motivasyonum hem de bir disiplinim olmuş oldu. Bu yüzden iki süreci de beraber ilerletebildim.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu işler bir yerde de gönül işleri. Yani bu işi severek, isteyerek yapmak lazım. Bir İngilizce dersini gibi birçok ders de tabii ki çok değerli ve kıymetli. Dikkate almak, önemsemek ve üstüne eklemeler yapmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bu birazcık da şeye benziyor. Müzik dersi veriliyor ama bir öğrenci müziğe daha çok ilgi duyuyor. Evinde artı bir de gitar çalabiliyor ekstradan. Abi İngilizceyi de evde ne bileyim bir İngilizce kitap okuyarak, belki de bir İngilizce filmi altyazısız geliştirip bu global ülke yapısına ayak uydurmak gerekiyor. Ee, Işıl bu noktada derslerini çok iyi çalışmış.
Evet, evet öyle.
Ee, şimdi biz Işıl'dan inşallah önümüzdeki sene de aramızda görmek isteriz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Bu sefer de dolu dolu videolar getirecek bize.
Evet.
Orada atmosfer nasıl, e, gördüğü e, artı veya eksileri. E, şimdi bu adımları atarken her öğrencimizden bunu istiyoruz. Çünkü önümüzdeki sene bunları bizzat yaşayalım, görelim.
Evet. <laughs> İnşallah. Evet.
E, son olarak şunu e- eklemek arkadaşlar, yani hedeflerinizi gözünüzde büyütmeyin. E, yani zor olan şeyleri ben kolay yaparım, imkansızlıklar biraz zaman alır edasıyla bakın, kendinize güvenin. Her şeyi yapacak kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcut.
Evet. Hocam şöyle, ben on ikinci sınıfa başlarken dediğim gibi böyle bir serüvenin olacağını hiç bilmiyordum. E, benim koçum Burcu Hoca'ydı.
Evet.
E, hocam ben böyle bir serüvene başlıyorum.
Hı hı.
İkisini bir arada götüreceğim. Beni destekler misiniz dediğimde tabii ki seve seve desteklerim.
Ne güzel.
Hatta ben on ikinci sınıfta daha hangi mesleği yapacağımı da bilmiyordum.
Oo.
Benim aklımda başka bir meslek vardı. E, Burcu Hoca'nın derslerine özellikle girdikten sonra dedim ki ben kimyayı çok seviyorum. Galiba kimya mühendisi olmak istiyorum. E, bazen gözlerim dolu dolu gittim yanına. Hocam galiba olmayacak, galiba yapamayacağız dediğim zaman hayır olacak deyip sabah akşam beni aradı. Nasıl gidiyor? İngilizce çalışman nasıl gidiyor? Başvuruların nasıl gidiyor? Y K S nasıl gidiyor deyip ikisini bir arada götürmemde çok büyük bir rolü oynadı benim hayatımda gerçekten. E, çok büyük bir rolü vardır.
Ne güzel.
E, şunu söylemeye çalışıyorum. Okulda bir şeye karar verirseniz, bu sanat olur, spor olur, e, ne bileyim e, akademik olabilir, yurt dışı ya da İngilizce. Sizin elinizden tutacak müthiş bir kadro var. Ben yapamıyorum diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten müthiş bir kadro var. Hocam ben bu yola girmek istiyorum dediğinizde gel beraber bu yolu bitirelim, gel beraber bu yolu yürüyelim diyen çok fazla yüzlerce öğretmenimiz var. Çok değerli bir kadro. Ee, gerçekten Burcu Hoca olmasaydı belki de biraz zorlanabilirdim bu konuda.
Ne güzel. Buradan Burcu Hoca'ya selamlar.
<laughs> Evet, selamlar gönderiyorum ona da. E, gerçekten gözüm dolu dolu gittiğimde hocam galiba olmayacak, ben ikisini de götüremiyorum dediğimde hayır olacak, yapacaksın deyip beni o yerden kaldırıp e, gerek akşam on ikide birde yazıp gerek sabah altı yedide beni uyandırıp hem Y K S serüvenimde hem de İngiltere serüvenimde çok büyük bir rol oynadı benim için.
Ne güzel. Evet.
E, bu yüzden de gerçekten çok değerli öğretmenlerimiz var. Kadro mükemmel. Gerçekten bu sene özellikle kadro mükemmel. E, çok fazla kulüp var. Kendinizi geliştirdikten sonra bu yol inanılmaz gidiyor. E, sadece ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Hatta ve hatta ne istediğinize karar veremiyorsanız bile sizin elinizden tutacak çok fazla öğretmenimiz var. Gel beraber bu sürece girelim, ne istediğine karar verelim diyecek de çok fazla öğretmen var. Lütfen değerini bilin. Gerçekten çok çok güzel bir okul. Ben de gidene kadar bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Gittikten sonra daha da büyük olduğu görülüyor zaten.
Çok teşekkür ederiz arkadaşımıza e, bu e, güzel sunumu için, konuşması için e, ve bakış açımızı geliştirdiği için e, ona hayat boyu başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkür ederim hocam.
Bay bay.
Görüşürüz. Teşekkürler.